Arkadaşlar merhaba. Gezdim geldim, evime döndüm. Şimdi size gençler bana çok yazıyorlar. Üniversite öğrencileri zannedersem. İşte e, Nermin abla fırına girmeyen pasta istiyoruz. Canımız istiyor arada diyorlar. Ben bunu daha önce çileklisini yaptım. E, şey e, muzlusunu. Bugün de çileklisini göstereceğim. O arkalarda kaldı zannedersem, görülmüyor. E, mevsim meyvesine göre istedikleri için ben de bu, bugün çileklisini yapacağım. Yalnız benim kelepçeli kalıpta olacak bu. Güzel oluyor. Mümkünse kelepçeli kalıpta. Bakın streç, büyük streç bu. İçine yayacaksınız böyle. Mümkün olduğu kadar delmeyeceksiniz. Delerseniz jöle altına gidecektir. Pastanız olmaz. Bunu delmeden nazik nazik, pek de naziktir. Böyle koyacağız. Benim bu biraz büyük geldi. Bakalım sonuç ne olacak. İnan ki bugün bunu yapacağım. Canımız istedi yarın. Evet, yapacağım ya illa. Bu mümkünse ya sabahtan yapacaksınız, akşamüstü tamamlayacaksınız. Ya da e, akşamdan yapıp ertesi gün tamamlayacaksınız.
O neydi koydun?
Ş- şey, çilek jeli. Tamam mı? Hazır satılan jellerden. Yani çok çok kolay, çok kolay bir pasta yapacağız zaten. Ama benden güzel bir pasta istiyorlar. Benim bir tane e, şeyim var, ananaslı pastam var. Gerçekten efsane oluyor. Onu da yapacağım size. E, konserve ananaslı yapılıyor. O sonra. Şimdi bununla ilgili ne söyleyeceğim? Unutmayayım, atlamayayım. Bunu strecini geçiriyoruz. Ben bugün büyük yapıyorum. Siz isterseniz daha küçük yapabilirsiniz. Bunu inşallah yeterli gelecektir. Şimdi bismillah. Bir sıcak su. İki. Tam fazla oldu. Tam iki buçuk bardak sıcak su. Şimdi bunu, hatta onu aldım, onunla mı karıştırayım diye yok. Bunu karıştırıyoruz.
Bu arada bu tarz bir tenceresi olmayan başka alternatif ne kullanabilir?
Vallahi yuvarlak her tepside olur ama çevireceğimiz için bunu hani sıkıntı olabilir. Yani olur. Yuvarlak tepside de olur. Streci yoksa attım güzel temiz bir poşet açar. Olur bunlar, neden olmasın? Gençlerimiz yemesin mi? Ama normal ev hanımlarının genelde e, kek için kelepçeli kalıbı vardır. Hatta ben bu pastayı arkadaşlar diyor ki bazen hani şey yapayım, biraz ukalalık yapabilirim gibi geliyor şimdi. <laughs> Başladım gene. Ee, televizyona da çık Nermin Hanım, hak ediyorsunuz falan diyorlar. Yani dört kere ben televizyonda yemek yaptım. Üçü canlı yayın. Öyle de cesaretliyim yani, attım kendimi. Ondan sonra bunu ben Pelin, sevgili Pelin Karahan da yapmıştım. Çok beğenmişlerdi. O zaman da hatta yani e, otelden gidip akşamdan jölesini yaptım.
Ee, ondan sonra sabahleyin de üstünü yaptık. Başka şeyde de jöleyi de gösterdim. Bak şimdi açıklayacağım şeyleri. <laughs> Ama öyle oluyor yani. Bunu mutlaka <laughs> bunu hayır gerçekten bak akşamdan da kendim yaptım.
Şok şok şok.
Ama ertesi günde yapar, yapılışını gösterdim. Dolaba koydum. Öbürünü çıkarttım. <laughs> Ya böyle böyle şeyler oluyor. Şimdi bakın. Hem biraz çene ettim ki bu biraz e, sıcaklığını alsın da poşeti eritmesin diye. Hani bunun zararı vardır belki bu kadarlık ama streçin pek olmuyor diyorlar. Allah korusun artık. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Şimdi toplatmadan yavaşça dökün. Bu sıcak olduğu için toplayacaktır.
Yani soğumasını tamamen bekleyebilirler mi?
Hayır, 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 hayır.
Ilık dökülmesi lazım.
Ilık dökülecek. Çünkü içine meyvesini doğrayacağız. Şimdi arkadaşlar bakın kenarlarına şey yapmadı değil mi? Büyük büyük yalnız streç olacak. Ortadan ikiye koyalım mı olmaz. Aralarından su sıcak kaçacaktır. Gördünüz mü? Küçük kabım olmadığı için olsun, ben onu idare edeceğim. Kaçıyor. Onları sıkı tutun. Yarına kadar <laughs> dur lütfen. Şimdi arkadaşlar, önceden doğrayıp hazırlasaydın demeyin. Bunun içine doğranacak bu. Yani başka türlü olmuyor. Sonra kat kat oturuyor. Bunu neden sıcak koyuyoruz? Bak bu donacak içinde. Bunun içine doğrayacağız, tamam mı? Şöyle ince ince. Bu muzlu olsa. Ben kivili de yapıyorum, muzlu da yapıyorum. Bu tatlı bizim evin favorisi. Batuhan yesin. Kedi dilli bir tatlı. Onu yarın göstereceğim. Çünkü bu gece bunu donması lazım. Kenarlarını tutuyoruz. Böyle doğrayacağız. Arkadaşlar, kış sebzeleri geçmeden size yarın da Allah izin verirse kuru patlıcan yemeği yapmak istiyorum. Şimdiden öğrenirsiniz. Bu yaz hep beraber kurutacağız inşallah. Hadi bakalım. Bunu iyice dolduracağım böyle. İnanın sanki bunu pastaneden al, aldınız zannedecekler. Yani o derece güzel oluyor. Bundan emin olun. Gezdim, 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 artık çekim yapma zamanı dedim. Bugün de gezdim değil mi? <laughs> Eve yeni geldim arkadaşlar. İnanın üstümdekilerle. Dedim anneciğim ben pasta yapacaktım bugün. Çabuk, çabuk insan.
O zaman sen bunu hallet, öyle gelelim mi?
Bitti sayılır. Bitti.
Ya bitti. Hepsini yapmayacaksın oradakileri.
Bitti bitti. Hayır hayır. Hepsi fazla. Azıcık olsun. Görsünler. Çünkü şey, bunu önceden doğrarsam çilekler böyle üst, üst üste yapışır. Kalıp gibi olur. Hani bunun içine doğraman lazım ki. Bak bunlar şekil verecek şimdi. Şunu şöyle tuttur, tut. Aman diyeyim sabaha kadar. Şimdi bunu keseceğim. Arkadaşlar bakın. Oldu. Yarın bunun kedi diliyle pudingini yapacağız. Şimdi bitti. Bakın iyice çektim mi anneciğim içine? Bu kadar. Ne kadar alıyorsa yani içine gömülsün yani şeyler, çilekler. Çilek veya ne yapıyorsanız iki kat üç kat gibi olsun içi. Bol bol olsun. Elimiz bol. Yapacak hiçbir şey yok. Tamam. Yarın bunun ben yapılışını gösterip tabii ki sonunda çekimlerde tamamını göstereceğim. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.